Kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, herkesin polisi kendi vicdanıdır. Fakat polis vicdanı olmayanların karşısındadır sözleriyle polislerimizin ne denli ulvi bir görev üstlendiklerine dikkat buyurmaktadır. Böyle olduğu içindir ki otuz üç ondan tüm birimlere bir anons geçiyor. Ben Ali Gaffar Okkan, Diyarbakır halkına eziyet edeni yakarım. Herkes onu bu anonsuyla tanıyor. Polisimizin sadece suçluları yakalamakla kalmadığını, suçun önlenmesi, toplumsal refahın ve huzurun devamı için olağanüstü bir çaba sarf ettiğini gösterdi bizlere Ali Gaffar Okkan. Ve bir konuşmasında dedi ki, sizleri çok seviyorum, teşkilatımı çok seviyorum, bayrağımı çok seviyorum, her memurum için, çoluk çocuğu için şehit olmaya hazırım dedi ve dediği gibi yaptı Ali Gaffar Okkan. Bu vatan için beş kahraman polis arkadaşıyla şehit düştü. Diyarbakırlılar kendilerinde derin izler bırakan Okkan'ı unutmadı. Biliyor musunuz kıymetli konuklar? Kentte yüz kırk iki çocuğun adı Ali Gaffar. Beyefendiler, şimdi bu gecenin mimarı bizleri bu bir araya getiren değerli müdürümüz, kıymetli emniyet müdürümüz Sayın Recep Güzelyazıcı'yı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye arz ediyorum.
Evet, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, değerli mesai arkadaşlarım, teşkilatımızın kuruluşunun yüz yetmiş sekizinci yıl dönümü sebebiyle Cihan Onat hocamızın öncülüğünde düzenlenen konser programına hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Ülke olarak geçtiğimiz bu zor günlerde hem personelimize hem de hayatın tüm zorluklarını bizimle paylaşan değerli <clears throat> ailelerimize moral ve motivasyon adına güzel bir etkinlik olacağı kanaatindeyim inşallah. Değerli konuklarımız, yüz yetmiş sekiz yıldır başarılı bir geçmişe sahip olmanın onurunu ve gururunu yaşayan Emniyet Teşkilatımız, kuruluşundan bugüne kadar ülkemizin huzurunu, vatandaşların can ve mal güvenliğini korumayı, devletimizin bölünmez bütünlüğünü hedef alan her türlü tehdit ve tehlikeye karşı mücadele etmeyi kendisinde görev bilmiştir. Personelimiz mesai mefhumu gözetmeksizin vatandaşlarımızın yedi yirmi dört her zaman yanında olmuş ve olmaya da devam edecektir.
Sevgili konuklar, bu duygu ve düşüncelerle Türk Polis Teşkilatımızın yüz yetmiş sekizinci yıl dönümünü kutluyorum. Teşkilatımız için bu önemli günde programın hazırlanmasında emeği geçen başta Cihan Unat hocamıza olmak üzere koroda görev alan birbirinden kıymetli hanımefendilere ve beyefendilere, İstanbul'dan aramıza katılan orkestramızın çok kıymetli T R T saz sanatçılarına ve davetimize iştirak ederek bizleri yalnız bırakmayan siz değerli konuklarımıza hepinize teşekkür ediyorum.
Anadolu insanı İslamiyet öncesinden başlayarak unutulmaz eserleriyle acılarımızı dillendirip paylaşarak Kahramanmaraş, Hatay, Afet bölgesi burada mı? Giresun'da tüm yüreğiyle yanınızda bu akşam türkülerle acılarımızı birlikte paylaşacağız. Ve şimdi eseri seslendirecek. Ve diyecek ki aşkımız ne güzeldi, bittiğinde anladım, pişmanlıklar faydasız, gittiğinde anladım diyecek. Hemen ardından da Fatma Yılmaz bizleri çok hüzünlü bir şarkıya götürecek. Bu ateşi sen yaktın diyecek. Alkışlarınız güzel solistlerimiz için.
Esra, herkesi çağırmışsın. Bu bayağı bir seyircim var. Esra bizim en yeni koristimiz ve Esra'nın da babası bir polis.
Aşkımız ne güzeldi, bittiğinde anladım. Pişmanlıklar faydasız, gittiğinde anladım. Aşkımız ne güzeldi, bittiğinde anladım. Bu ateşi sen yaktın içime, gel de sen söndür.